Bunu sana vereyim. Halil, Halil de gelsin ya. Gel yanıma. Gel gel. Gel seni ısındıralım parlamento.
Sen kendini tutsana.
Şu kendiminkini alayım ben.
Bunu bana versen.
Yok ben şey.
Aşağı mı bıraksak acaba birkaç tanesini ya? Şöyle.
Evet, olabilir.
Oradan görünmüyor galiba da.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, bugün yaklaşan bir Mayıs nedeniyle bir açıklama ve kamuoyunu bilgilendirme ihtiyacı duyduk. bir Mayıs Türkiye'de hep kanlı olayları akla getiriyor. Bugün de ne yazık ki kanlı sahnelerle toplantı başladı. bir Mayıs bin dokuz yüz doksan altının kurbanlarının resimleri var arkadaşlarımın elinde. Arkadaşlarım hem bir Mayıs doksan altının tanıkları, işçi Hasan Albayrak öldürüldüğünde yanında tesadüfen bulunan kişiler, hem de insan hakları alanında epey emeği olan e, dostlarımız. Avukat Efkan Bolaç, insan hakları alanda çok emeği olan bir avukat arkadaş. O gün Kadıköy'deydi. Bize hem o gün Kadıköy'de olanları hem de ölen üç kişinin ardından hukuk sürecinin nasıl tıkandığını anlatacak. Mehmet Özer ise şair ve fotoğrafçı kardeşimiz. Şu an gördüğünüz fotoğrafları Kadıköy'de çekti. O gün o da oradaydı. O gün gördüklerini bize anlatacak. Sonuçsuz kalan on altı yıldır yürümeyen bir Mayıs doksan altı Kadıköy soruşturmasını anlatacaklar. E biliyorsunuz devletin taraf olduğu olaylarda Türkiye'de nedense kamu görevlilerini yargılamadan muaf tutma diye bir gelenek var. Hükümet bununla hesaplaştığını söylüyor ve bazı adımlar atılıyor yirmi sekiz Şubat'a ve on iki Eylül'e dair. Bu adımlar olumlu olmakla birlikte bir Mayıs doksan altının bin dokuz yüz seksen dokuzda öldürülen Mehmet Akif Talcı'nın ve bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedinin faillerinin henüz bulunmadığını burada tekrar kamuoyuna hatırlatırız. Şimdi söz e, Sayın Mehmet Özer'de, daha sonra Efkan Bolaç bir Mayıs doksan altıyı anlatacak.
Sevgili dostlar merhaba. Adım Mehmet Özer, fotoğrafçı ve şairim. bin dokuz yüz doksan altı yılında bir Mayıs İstanbul'da işçiler yürüyüşüne katıldım. Ee, yıllar sonra bu acı anıyla yeniden karşılaşmak oldukça beni huzursuz hissetti. Olay tam şöyle oluştu, size aktarayım. Elimde fotoğraf makinem ve yürüyüş başlamadan önce kortejlerin fotoğraflarını çekiyordum. Tam Kurbağalı Dere üzerine geldim. Genç bir adam, tanımıyordum kendisini. Bana yaklaştı ve konuşmaya başladı. Çünkü tam bir hafta önce Tuzla'da e, Limteris Sendikası'nda bir şiir dinletisi yapmıştım ve bu dinletiye katılmış e, bu işçi arkadaş. Dinletiyi çok beğendiğini, şiirleri çok beğendiğini, beni beğendiğini söylerken birden ayaklarımın altında yığıldı kaldı. Benimle olan uzaklığı on santimden fazla değildi. E, şaşkınlıkla üzerine eğildiğimizde e, göğsünden e, vurulduğunu gördük. E, çılgınca koşmaya başladık sağa sola araç aramak için. Ateş edenler e, Kurbağalı Dere'nin hemen üst tarafında, yani Göztepe'ye giden yol üzerinde sol tarafta, bize yaklaşık altı yüz metre uzaklıkta e, toplu halde bulunan e, polislerin e, olduğunu, siviller polislerin olduğunu gördük. Siz de göreceksiniz ki zaten e, işçinin öldürülüş biçimi tek kurşunla ve uzun menzilli bir silahla gerçekleştirilmiştir. E, panik halde hem fotoğrafını çekmeye hem de onu bir pankart beziyle taşımaya çalışıyorduk. Belleğimde kalan acı ve derin izler budur. Vurulduğunda henüz yaşıyordu. Fakat e, kaldırıldı hastanede, sonradan ölüm haberi e, geldi bize. Yürüyüş başladı. Kadıköy'e ulaştığımızda iki arkadaşımız daha e, öldürüldü ve e, doksan altı bir Mayıs'ı üç emekçinin ölümüyle tarihe kanla yazıldı. Burada bir parantez açıp aslında e, tarihimle yüzleşmek istiyorum. O da şudur ki, aslında öldürecek insan bendim. Beni vurmak istiyorlardı. E, Hasan Albayrak'ı değil. Çünkü e, muhalif kimliğimle ve İstanbul'daki işçi semtlerindeki e, şair kimliğe yapmış olduğum çalışmalardan dolayı bu düzen rahatsızdı. Hedef bendim. Fakat e, kurşun Hasan Albayrak'a isabet etti. Bugün e, burada on altı yıl sonra değerli vekilimin e, katkılarıyla bir acıyı tarih bilincimize çıkartıyoruz ve şunu söylüyoruz. Ey lanetli katiller! Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Unutmuyoruz. Ne Hasan Albayrak'ı ne de ona tetik çeken katilleri unutmuyoruz. Buradan iki bin on iki bir Mayıs'ı emekçilerini kutluyorum. Teşekkür ederim.
Ee, öncelikli olarak öncelikli olarak şunu, şunu söylemek lazım. Ee, bir Mayıs e, maalesef üç tane kanlı e, bir Mayıs var İstanbul'un e, tarihinde. Biri bin dokuz yüz yetmiş yedi, biri bin dokuz yüz seksen dokuz, gerçi bin dokuz yüz doksanda da Gülay Beceren'in vurularak sakatlanması var. Bir de bin dokuz yüz doksan altı. Ve gariptir ki bu e, bütün bir Mayıs'ların hiçbirinin ne faili ne de benzeri herhangi bir şeyi gün yüzüne çıkartılmış ne de yargılamaya sebep olmuştur. bin dokuz yüz doksan altının önemi nedir? bin dokuz yüz doksan altının önemi bin dokuz yüz doksan beşteki Gazi olayları ve Ümraniye olayları sonrasında gelişen bir muhalefet vardı. Bu muhalefeti bastırabilmek için yapılmış bir eylem olduğunu düşünüyoruz. Bir provokasyon olduğunu düşünüyoruz. Bununla ilgili olarak o günkü daha henüz sabah saatlerinde Hasan Albayrak'ın hiçbir şey yokken vurulması aslında o günün habercisiydi.
Altı yola doğru giderken altı yolda ara sokaklardan yine polisler tarafından ateş açıldı. Birkaç kişi daha yaralandı oradan. Ve meydana gelirken çatıların üzerinde e, uzun namlulu tüfekler, tüfeklerle kamuflajlı elbiseler içerisinde polislerin olduğunu gördük. Bununla ilgili olarak ilk başta çok dikkatimizi çekmedi ama e, miting alanı, miting dağılmaya başladığında, miting alanı boşalmaya başladığında birdenbire ateş sesleri, kurşun sesleri gelmeye başladı ve bununla ilgili olarak hatta ben birisiyle görüşüyordum, Hat-, havaya ateş açıyorlar diye söyledim ve birden kulağımın yanından rıhtımdaki bayrak direğine gelen bir kurşunla kendimi yere attım. Anladım ki insanların üzerine ateş açıyorlar ve orada, e, Hasan Albayrak'tan sonra da Dursun Odabaş ve Yalçın Levent katledildi. Ve bunların hali hazırda on altı sene geçmesine rağmen hali hazırda hala failleri belli değil. Aslında bizim açımızdan failleri belli. bin dokuz yüz yetmiş yedinin katilleri kimse bin dokuz yüz doksan altının katilleri de onlardır. Kontrgerilladır. Kontrgerilla hala herhangi bir şekilde kendisini tam olarak ele vermiş değil veya birileri tarafından ortaya çıkarılmış değildir. Bizim açımızdan kontrgerilla son yapılan operasyonlar vesaireler anlamında bakıldığında bir kertenkeledir. Kertenkele zorda kaldığında kuyruğunu bırakır ama kendisi boynundan yakalanmadığı sürece yaşamına devam eder. Kontrgerilla hala faaliyette, hala, e, faaliyetlerine devam ediyor. iki bin on ikide umarız ki yeni bir provokasyon olmaz. Valinin açıklamaları açıkçası bununla ilgili korkularımızı besliyor. İnşallah böyle bir şey olmaz. iki bin on ikide, e, herkesin bayram olarak kutlayacağı bir bir Mayıs olur. Ama bin dokuz yüz doksan altının katillerini yakalamadan, bin dokuz yüz doksan altının, bin dokuz yüz yetmiş yedinin katillerini ortaya çıkartmadan yapılacak soruşturmalar veya yapılan kontrgerilla faaliyetleri, sorgulamaları maalesef kadüktür. Maalesef, e, bir anlamda katilleri örtülü af, zaman aşımı denen örtülü afla korumaktır. Biz onların korunmasını değil, bu emekçileri katleden insanların bulunmasını istiyoruz. Bu kim olursa olsun. bin dokuz yüz doksan altının siyaset anlamında kimin iktidarda olduğu ve o dönemde yapılan katliamların kim tarafından yapıldığı açıktır. Onlar yargılanmadan maalesef ki kontrgerillanın hiçbir şeyi ortaya çıkmayacaktır. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Burada da Mehmet Özer şeyi çekmiş gerçi. Mehmet Özer tesadüfen. Buradaki de benim. Burada Hasan Albayrak'ı vurulurken kaldırıyoruz. Buradaki de benim. Daha yeni avukattım. Bununla ilgili olarak ilk, e, gerçi bin dokuz yüz seksen dokuzdan beridir gittiğim bir bir Mayıs'tı. bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri bir Mayıs'lara gidiyordum. bin dokuz yüz doksan altı biraz daha, e, serbest bir şekilde geçeceği söyleniyordu ama bin dokuz yüz doksan altı maalesef, e, İstanbul'un kanlı bir Mayıs'larına yeni bir halka ekledi.